Selam YouTube, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Varesa'yı inceleyeceğiz. Aynı zamanda şu yeni gelen Iansan'ı da inceleyeceğiz. Tabi Varesa biraz daha popüler olduğu için onun üzerinde daha fazla duracağız. Şimdi YouTube ve Kick'ten ortak canlı yayındayız. İsterseniz siz de aramıza katılabilir ve bu anları canlı bir şekilde yaşayabilir, sohbet edebilirsiniz. İsterseniz öncelikle sizi daha fazla bekletmeden bir test sürüşü yapalım. Karakterleri inceleyelim. Bu aradan çıksın. Ondan sonra hemen bir Wish yayına. Sizin muhtemelen videoyu tıklama sebebinizi önce bir aradan çıkartalım. Ondan sonra geri kalan kısımlara geçeriz. Evet, sohbeti bol olacak. Aynen öyle. Şimdi ben bir delilik yapıp Fischl ultisiyle gideceğim.
Wings of darkness, come, sever night.
<laughs> Yok, o kadar da değil. O kadar da değil. Ha, suyun üzerinde mi yürüyor? Oha. Suyun üzerinde yürümüyoruz herhalde.
Meet again.
Abo. Arkadaşlar, suyun üzerinde koşuyoruz. Bu inanılmaz bir şey. Koşuş desen <laughs> bu ne? Bayıldım. Gerçekten çok iyi.
Stand down!
Basılı tutunca havayı zıplayıp saldırı yapıyoruz.
Hero incoming! Look out below!
Xiao ile Raiden'ı mixlemişler gibi.
Prevail! Final Antenna! Grant me strength!
Zıplamamızın bir sınırı yok. Yani basılı tutup çekip böyle istediğimiz kadar zıplayabiliyoruz yukarı. Düz vuruş sonra ulti. Karakter böyle gördüğünüz gibi tatlı. Gayet böyle alımlı, sevimli. İnek kız. Evet, bayağı bir sevimli yani. Şöyle yapacağız. Ben elimdeki şu iki taneyi atacağım. Iansan gelirse erken bitecek. Havadan saldırıyla hasar veriyor. Havadayken dalışa geçerek geri vuruyor. Yoluna düşen, işte çıkan düşmanlara elektrik hasarı veriyor. Evet, gece ruhu puanıyla çalışıyor aynı zamanda. Yani bu Varesa'nın yanına gece ruhu puanı tüketen Natlan karakteri alırsanız ayrıca iş yapar. Onun dışında Xianyun da alabilirsiniz. Çünkü havadan saldırılarıyla hasar veren bir karakter. Onu söylemiş olayım. Hasarlarını geliştiriyor. Yani daha yüksek elektrik hasarı veriyor kısaca. Evet, en iyi takımı Varesa, Mavuika, Konsaltı, Chevreuse ve Iansan. Ya zaten Iansan'la beraber çıktığına göre Iansan zaten bunun support'u olmalı yani. Özellikle Elektro. Bu E skill'ine basılı tutunca işte az önce benim yaptığım koşma oldu. Dokununca da belli bir mesafe ileri atılıyor yani. Sizin o gördüğünüz meşhur o pop böyle saldırı yapıyor, arkasını dönüp onu yapıyor. Sürekli gece ruhu puanı, işte bu koşması zaten. E skill'ini atıyor arka arkaya iki defa. Ekstradan yaptığı şeyin de beceri hasarını arttırıyor. Ya az önce bizim yaptığımız gibi yani normalde havadan saldırı yaparken gece ruhu puanını arttırıyor. Fulllediği zaman da bunların hepsini boşaltmıştı. Ekstradan hasar vuruyor, patlama yapıyor. Ben özellikle ultisini merak ettim bu arada. Hem güzel bir hasar veriyor Hem daha seri bir şekilde hareketlerin dönmesini sağlıyor. Bu da aynı zamanda işte Varesa'nın böyle o rotasyonu döndürmesini sağlayan bir özellik kısaca. Şok dalgasının verdiği hasarını arttırıyor. Gece ruhu puanı kullandıkları zaman, yani yanındaki Natlanlı karakterler gece ruhu puanı kullandığı zaman saldırısı %35 artıyor. 2 kademeye kadar, yani %70. Ya işte bu da havadan yaptığı saldırılarda gece ruhu puanı yenilemesine sebep olan pasifi. Depar hızı artıyor. Ya zaten hızlı bir şekilde koşmasını sağlıyor. Burada depar hızını arttırıyor. Son olarak durun. Son olarak silahına bakalım. Silahı çok iyi. Ya bakın şurada zaten kritik hasarını 128 arttırıyor. Bir de üzerine %40 arttırıyor. Ya toplamda %68 gibi bir şey. Bir de bunun üzerine %40'ı koyun, ne kadar oluyor? %108 falan gibi bir şey oluyor. Çok iyi. %108 çok çok iyi bir hasar. Olur da Varesa alırsanız ki bence çok güzel bir elektro DPS. Silahını özellikle alabilirsiniz ama Göçebe'nin Notu kitabı diye bir silah var. Eğer onu Refine 5 varsa elinize buna çok da gerek yok. Onu söyleyeyim. Silah evet güzel, fark eder. Ya Refine 5 Göçebe'nin Notu kitabı varsa da onu alıp kullanabilirsiniz. Onu söylemiş olayım. Onun dışında yadigar tavsiyesi de vereyim size. Mesela havadan saldırı yapan şöyle bir set var. Ama siz Obsidian Codex'i alabilirsiniz. Kritik damage ağırlıklı çıkarsınız. DPS bir şekilde. Obsidian Codex ile oradaki rate açığını da dengeleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Yani bu yani sizin insafınıza kalmış. Bunu da yapabilirsiniz tabii. Onun dışında zaten Merve'nin de söylediği gibi Xianyun, Furina, Chevreuse bunları alabilirsiniz. Fischl, Xiangling bunları da alabilirsiniz. Konsaltı varsa özellikle iyi olur. Furina kullanabilirsiniz. Ororon da olabilir. Atıyor illa Iansan gelmezse mesela hani bastınız Iansan'a gelmedi. Ororon da kullanabilirsiniz. Ya sonuçta Natlanlı bir karakter gece ruhu puanı tüketiyor. Onu da kullanabilirsiniz. Şimdi Iansan'a bakalım. Tabii Nahida bile kullanabilirsiniz. Yani o Hyper Bloom mu oluyor? Yok. Ya işte elektrikli hale, siz anladınız. Ben de çok bir kelime şey yok zaten. Kelime dağarcığım yetmiyor. Normalde element ustalığı kasmanıza çok gerek yok Varesa'da. Ama Nahida ile doğa elementli bir takım yapacaksınız. Element ustalığı kasmanıza fayda var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi acaba Iansan'ın bir...
Controlled breathing.
Aa, Iansan da koşuyor. Bu şaka mı bu? Iansan da zıplıyor. Bu ne? <laughs> Bu...
Step aside.
Abi bu ne? Yani bu Varesa'nın yavrusu gibi bir şey oldu şu an.
I'm going in. Drop your weapons.
Ulti.
Move.
E.
Quick as a form first.
Oo. Daha seri saldırdı. Düşmanın üzerine gitti. Bir de E'si sıfırlandı gibi. Anladım. Anladım. Iansan böyle. Yani herhalde güçlü bir karakter gibi duruyor. Niye erkek loli yok? <laughs> Erkek loli. Mister benim günümü güzelleştirdin. Teşekkür ederim. Günün yorumu.
Ah,
Ya ben fazla bekletmeyeyim. Yeteneklerine devam edelim. İşte mızrağı da vuruyor. Gece ruhu puanındayken elektrik hasarlı bir şekilde vuruyor. Yıldırım koşuyor. Aynı Varesa'nınki gibi. Böyle işte basılı tuttuğunuzda gene koşuyor. Yani o kadar hızlı olmasa da gene yavaş bir şekilde koşuyor yani daha hızlı. Gece ruhu puanı yeniliyor. Elektrik hasarı veriyor. Iansan bir defa hızlı çevik fırtına dalış. Tetikler dayanıklılık harcamaz. Ya işte böyle AC ile rakipleri az önce gördüğünüz gibi uçuyor yani. Özellikle ultiye yaptığınızda. Gece ruhunun lütfu. Bunu zaten demiştim. Gösterdim de size. Onun dışında ultisi. Ulti önemli. Ha bu arada Varesa'da da çok önemli değil. Normal saldırıyla ultiye verebilirsiniz Varesa'da. Onu da söylemiş olayım. İyi hatırlattın Merve. Ya bu da gece ruhu puanına oynayan bir karakter. Aynı Varesa gibi. O yüzden zaten Varesa'nın yanında kullanılacak yegane karakter yani Iansan. Ama kendi başına çok da destek oynanamaz gibi geldi bana ya. Yani Gaming gibi karakterler ne bileyim. Evet hareket ettikçe bazıları saldırısını arttırıyor ama hani işlevsiz geldi bana genel olarak biraz. Ne bileyim. Daha çok Varesa'lık gibi. Bunları zaten söyledik. Natlan'ın Bennett'ı. Aynen ya Natlan karakterleriyle beraber uyumlu. Ama yani karakter böyle hareketli hareketli olacak. Kıpır kıpır olacak yani. Atıyorum Sitteri gibi ağır bir karakterle iş yapmaz gibi. Ya Mualani ile aslında iş yapar gibi. Mualani de çünkü hareket ediyor biliyorsunuz, böyle içinden geçiyor böyle rakiplerin. Şaska ile iş yapabilir. Şaska da bayağı hani al böyle sürekli getiriyorsun götürüyorsun. Ya Mavuika olabilir. Mavuika'nın da motoru var. O da sürekli böyle daire çize çize saldırıyor yani. O iyileştirme özelliği de varmış orada. Saldırısının %60'ı kadar aktif karakterleri iyileştirir. Bilemedim, bu hani öyle değişiklik olsun diye konulmuş gibi. Biraz aşure yapmışlar arkadaşlar. Bakın bu özelliği sevdim. Bu arada şu özellik için Iansan alınabilir, onu söyleyeyim. Karakterlerinizde o Phlogiston dediği Natlan'a özgü enerji. Hazır bilmeyenler için söyleyeyim. O altta gördüğünüz turuncu bar var ya, ekstradan hareket etmenizi sağlayan. Onun enerjisini yeniliyor. 150'nin altına düştüğü gibi. Ve siz karakterler arasında geçiş yaptığınız için daha da seri bir şekilde gidebilirsiniz atıyorum. Chasca'nız var, Mavuika'nız var. Bunların arasında sürekli yenilediniz mesela. Aynı zamanda o Phlogiston enerjisini de kullandınız ya. Ya ekstradan ekstradan daha da uçabilirsiniz atıyorum. Örnek veriyorum sadece. Ya da işte fight atarken falan da işinize yarayabilir. Takım yıldızına bakayım. Kon 0'da iş yapmıyor. 2 olması lazım. 2'de bile çok iş yapamayabiliyor. Bu fena bir özellik değil. Bu da güzel. Konsörü de iyi. Ya bu hasarı bayağı arttıran bir şey. Bayağı arttıran bir şey. Yani konsultı alırsınız bu karaktere. Varesa'nın hasarını arşa çıkarır yani, onu söyleyeyim. Ya bu karakteri alacaksanız konsultıya zorlayabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ben Zero'ya de atmayı düşünüyorum ya. Ya umarım bu Iansan erkenden gelir de Zero'ya atabilirim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Iansan'ı almak iyi olur çünkü. Yok ya, iyileştirmesi bayağı kötü olsun diye. Evet bence de Merve ben. Ya hani ne koyalım, değişik bir şey koymamız lazım demişler. Bunu yapacağına bölge bonusu yapabilirlerdi aslında. Varesa çok iyi bir karakter, onu söyleyeyim. Elektro karakter sıkıntısı olanın almasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Kötülemiyorum yani karakteri, gayet güzel yapmışlar. Ben de isterim hatta. Ama şimdi İleride Xilonen gelecek, Mavuika gelecek. Ben de bayağı istiyorum onlara. O yüzden biraz tereddütlüyüm elimden geleni basmaya. Eğer 2 de gelmezse bir onlu atacağım. Hani gelene kadar böyle böyle. Hani bir mucize olup gelse bile yeni silahını almam yani. Gelmez gibi. Bakalım gelecek mi? Bir de gelmedi. 2. 2 de gelmedi. O 31 mi? Ben ne ara 31 bastım arkadaş? Ben ne ara 31 bastım? Ben 31 bastım hatırlamıyorum. Ben herhalde Mizuki'ye biraz 33 oldu. <laughs> Onları göstermiyordu değil mi? Varesa'yı da al bari. Ya yetmezse, ya Mavuika'ya yetmezse hadi yani Xilonen'i de çok istiyorum ama. Neyse. Hadi Iansan. Iansan insansan. Hadi.
Hi there, I'm Iansan from the Collective of Plenty, and I'm the most well-known fitness coach in my tribe.
Geldi. Geldi.
You look like you're in pretty good shape. Do you work out too?
Yes of course. Cons 2'yi zorlayalım mı? Şimdi 33, 35 de 45 oldu. 55, 65, 20 daha atsam acaba? Neyse hadi en azından bir 20 atayım. Belki ufak bir ihtimal de olsa Cons 2 olur karakter ya. Cons 2 olsun. Cons 2. Cons 2. Cons 2, Cons 2. Ya. 50 pitiye kadar. Ve 65 yapayım. Erken de gelmiyor bakın. Erken vermiyor yani. Ya Gaming ne arkadaş? Abi bir şey de çıkmadı. Ya bende Gaming var. Ben Gaming'i aldım. Bende Gaming var arkadaşlar. Ya konsol olsa konsolu gösterir de. Konsol olsa konsolu gösterir de. Niye böyle gözüküyor? Sonrası gözyaşı olabilir. Bilemeyeceğim. Normalde böyle göstermez. Yani şu altta bir tane şey olur sarı. Gelmedi. Evet. Bir 5 tane atayım mı? Bir 5 daha atayım yoksa kalsın mı? O zaman hazırsanız son 5. Ya belki Cons 1 gelir yani. Bir tık daha iyi olur. 66 oldu. 67.
Kime niyet kime kısmet ya Rabbim. Ya taş altın da 20 tane çıkınca taşın pek bir önemi kalmıyor. <laughs> 67 ise çanlar çalıyor. Peki çanlar kimin için çalıyor? Nigugang'ı ben de severim bu arada. Yanlış anlaşılmasın. 68. 69. Burada kalsın. Bunu bozmak istemiyorum. Burada kalsın. Evet arkadaşlar, Varesa'nın tatlılığından ve Varesa'nın yeteneğinden ötürü ya tabii Serdal abinin de gazlamasıyla beraber bir onlu atacağım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Kaybederse, aynen kaybedersek artık Mavuika. Yaktım babalara. Süre şeyini diye. Bakalım ne olacak. Ey o yok artık. Yok artık. Oo ya ilk defa geldi. İlk defa geldi, gördünüz mü? O animasyon normalde kaybediyoruz. Oyun bize ufak bir şans sunuyor. Ekstra şans gibi. %5 miydi? Yüzde kaçtı bilmiyorum şimdi, aklımda değil tam şeyi. O ufak şanstan garantiye çeviriyor. O animasyon ilk defa geldi oyuna başladığımdan beri. Yani hayırlı olsun, evet geldi. Abi Varesa artık bizde. Evine hoş geldin Varesa. Bak Serdal abi beni sen gazladın. <laughs> Bu kons kaç çevresi oldu bilmiyorum ama.
Hi.
Evet.
I'm Varesa from the Collective of Plenty. I'm a warrior, and I also manage an orchard.
Keşke Iansan da gelseydi ya.
If you're into food, or if you want to buy fresh
Kamera GG mi? Sen ciddi misin? Ya kablo değmiş. Kablo değmiş kablo. <laughs> Hadi bir konspire olsun. Tüh. Hadi şöyle erken bir konspire olsun bari. Alıştım. Bas onlu. Ya da kons 2 Iansan. Ya Gaming ne arkadaş, Gaming ne? Gaming ne ya, şaka mı bu? Basayım gitsin. Ya bir 20-30'da basayım gitsin. Iansan için. Bir Iansan gelsin bari, konspire olsun.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aldık mı? Aldık mı? Konspire olursa çok mutlu olurum bu arada. Bayağı dolaşıyoruz yani Sonic gibi böyle. Kazanayım ya. Ya bilmiyorum, kaybedersem de Mizuki gelebilir. Hakikaten Serdal abi doğru söylüyorsun. Ben kamerayı <laughs> kapatıp devam edeceğiz. Önceki gibi yapalım. Tam sadece kamerayı kapatıyorum böyle. Bu sefer bilinçli kapattım. Yeni elektromainimiz hayırlı olsun. Yeni elektromainimiz hayırlı olsun. İster misiniz bir de Cons 2 oluyor. Gaming benden ne istiyor arkadaşlar? Gaming benden ne istiyor? Of Gaming of. Of Gaming of. Ömrümü yedin ömrümü. Layla şaka yapıyorsun. Varesa için Genshin'e başlayabilirim o derece. Arkadaşlar gene Iansan çıkmadı. Soft Varesa çıktı. Iansan gelmedi. <laughs> Vallahi Iansan için atmıştım ha yani. Hiç gelmesini falan beklemiyordum bir şeyin. Xianyun'un silahı iyi mi? Ha, arkadaşlar belki çok salakça bir şey yapacağım ama ben buna da atıyorum. Buna da atıyorum. Her türlü Varesa'ya katkısı olacak çünkü. Bakalım gelecek mi? Chevreuse. Kons 6 oldu. Yok Kons 6 değil pardon. Kons 4. Kons 4. Gelmesi lazım. Geldi mi? Geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu eksikti. Bak Basus senin için de bir şey attı. Vallahi bu yayın bereketli geçti. Şimdi yaklaşık 10 attığımızı düşünürsek piti en son 60-70 falan da 70'e yakında. 66 ila 70 arası bir şeydi yani. Yani normal çıktı. Hard pity'ye yakın çıktı. Güzel yani.
Şimdi normalde ben bunu başka bir karaktere vermiştim. Bir de Xianyun'da da doğru düzgün bir silah yok, o yüzden attım. %108 kritik damage veriyor. Yani göçebenin nota kitabı %55 veriyor. Artık şunu bir kasalım da hasar testi yaparız. Sürpriz oldu yani, ben de beklemiyordum alacağımı. Arkadaşlar şimdi bu Genshin'de yeni gelen şeylerden en önemlilerinden birisi. Bu alt özelliklerden en az iki tanesini kesin yani %100 bir şekilde arttırıyor. Siz zaten iki tane seçiyorsunuz ve bunların arttırılmasını sağlıyorsunuz. Bu Genshin'de yeni yapılmış bir şey. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Atıyorum Obsidian Codex mesela. Hani bunu çıkacağım. Ya siz bunları yaptığınız zaman işte kritik olan kritik hasardan iki tane en az gelme şansı oluyor. Hiçbir şey gelmemesi gibi bir şey söz konusu değil kısacası. Bunu da size anlatmış olayım. Arkadaşlar başka bir önemli güncelleme 5.5'te. Şimdi dinginlik çayına geldiğinizde, çaydanlık dükkanına girdiğinizde normalde karışık olurdu. Ama bunu çok daha basit ve sade bir hale getirmişler. Bu da güzel bir şey bu arada. Haberiniz olsun. Yani böyle geniş yapmışlar ki biz daha kolay görebilelim, alabilelim. Gördüğünüz gibi. Ya çok daha sade ve basit olmuş yani, iyi olmuş. Bu da iyi bir özellik. Onun dışında bu ne? Alevli göklerin parşömeni. Natlan biyomuna da girebiliyoruz, evet. Buna Natlan biyomu. Yani Natlan karakterleri de yavaş yavaş geliyor artık. Size göstermek istediğim bir şey daha var. Ya bilmiyorum hani sizi çok heyecanlandırır mı ama oyunda ilk defa şöyle hareketli bir harita yapmışlar. Bayağı bir lav patlıyor yani, yeni bölgeye gelen bilen bilir. Ben bayağı bir açtım yani, neredeyse bitirdim. Siz bunları görmediniz tabii ki. Bu kısım bana biraz ilginç geldi. Acaba burada neler göreceğiz? Özellikle hikayenin önemli bir kısmını ben sonraki yayınlarda saklıyorum. Ya bugün daha çok böyle keşfet tarzında bir şeyler oldu. Biraz karakterleri kastım. Iansan konusu yok. Yani normal Iansan. Onun dışında Varesa'yı aldık. Yani dayanamadım. Ne yapalım? Ya Varesa çok tatlı yani, yapacak bir şey yok. Ya oynanışı da güzel. Ya beni biraz cezbetti. Sonra bir şansımı deneyeyim dedim. Hani Iansan yapayım dedim. En azından Konsuki Iansan yapayım dedim. Ama işte ne oldu? Kons bir Varesa oldu. Yapacak bir şey yok. Böyle olduysa böyle olmuştur abi. Ya sonra ben de işte bir silah attım. Bir silah attım işte. Ya silah attım dedim tabii gene 70-80. Yani hard pity de çıktı. Silahı da aldık. Ha Xianyun'un da gelebilirdi ama ben o riski bilerek aldım. Zaten bende Xianyun da var. Ya Xianyun'a da doğru düzgün bir silah takmam lazım, yoktu. Dedim hadi Xianyun'u alayım. Ya bakın taktığım şeye bakın yani. Ya risk aldım, kazandım. Biraz benim durumda olan birisi için iyi bir seçenekti. Hepinize benden bol bol şans ve istediğiniz karakteri alabilirsiniz umarım. Şimdi yarından itibaren WoW yayınlarına geçeceğiz. Yani WoW ile Genshin'i bir arada artık sürdüreceğiz yani bir şekilde. WoW'da tabii artık ne kadar büyük olur bilmiyorum. Genshin bayağı bir büyük. Hikayesi zaten çok yer kaplıyor. Ya sizi sıkmayacak şekilde önemli yerleri ben böyle atmaya çalışacağım. İşte yenilikler olsun, karakterler olsun. Cantarella'yı da inceleyeceğiz zaten. Web event de geldi. Yani buraya girip Primogem'inizi almayı unutmayın.
Şu salak müziği kapatayım da. <laughs> Bereket kolektifine gir. Bir Titan Kazor'u bir defa ele geçir. Oo, görevlere bak. Bunlar da yeni bölgede olan şeyler tabii. Yeni bölgeye has görevler. 20, 40, 60, 80. Bakın buradan da web event'ten 80 primogem alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunu da videonun altına sabitlerim. Öyleyse kendinize tekrardan iyi bakın. Çok iyi bakın. Söyle konuşalım. Öyleyse kendinize tekrardan çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada yayınlara da gelebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.